Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'da bir bölümde kullanırım diye çekiyorum, kısa bir şey. Denizde olabilecek şeylerden bir tanesi. Ve efendim buradan Pruva'nın şöyle geçecekti. Şöyle bir rotası vardı. CPA'ine bakacağım şimdi. Time of sail 9 dakika, 10 dakika neyse. Adam 10 dakika kala Pruvamlı şöyle bir Roro gemisi. Görünebiliyor mu? Hah. Adam buradan bu şekilde gidiyordu. 10 dakika kala aldı sancağına. Hiç haber de yok, bir şey de yok. Bir de önce ben aradım, ben konuştum. Durum da böyle böyle. Sonra çevirmiş. Hiç haber yok, bir şey yok. CPA minimumda. Hani bunu niye çekiyorum? Arkadaşlar daima cihazlarınızı, pruvanızı kontrol edin. Karşı gemi, hedef gemi şu anda pruvasını değiştirebiliyor. Rotasını değiştirebiliyor. Araya bir ekleme daha yapayım. Adam buradan, şurada göstermiştim. Zoomlayayım biraz. Roro buradan geçip böyle pruvamdan şu şekilde geçecekti. Sancağıma doğru geçecekti. Son anda aldı bu tarafa. Ben aramasam CPA de minimum. Adamın haberi de yok. Hani hangi gemi çağırıyor diyor. Arıyorum hangi gemi çağırıyor. Adam hiç hani zerre umrunda değil. Hani öyle şeylerle karşılaştım ki adam açıyor telefonu belli. Adamın kafası 1 milyon içmiş öyle gelmiş vardiyaya. Sesi böyle ya geliyor ya gelmiyor. Dalga geçer gibi bir ses tonu var. Hani siz siz olun, seyir emniyetini sağlayın. Hedef gemiye hiçbir şekilde güvenmeyin. Daima seyrin emniyetini siz sağlamaya çalışın. Oluşabilecek herhangi bir sıkıntıyı önceden görüp daha erken önlem alabilirsiniz. Ve seyir emniyetini en iyi şekilde sağlayabilirsiniz. Ek olarak VHF'te konuştuğumuz kısmı da sizle paylaşmak istiyorum. Geri sartıracağım. Spica Leader, Spica Leader. This is Motor Vessel Gündemler calling you.
Station by Spica Leader.
Port to port, I'm waiting your maneuvering as I see you changed your route.
Yes, sir, I altered my course. Now we pass port to port and I'm altering more to starboard.
Okay. Siz siz olun, daima seyir emniyetini sağlayın. Selametle.